Şimdi şöyle, usul olarak belki bazı eksikleri tamamlamak için mahkeme heyeti 8 Eylül'de davayı erteledi. Bildiğimiz gibi bu süreç aslında iktidarın da kendince yönetmek istediği bir süreç ve biz buna karşı şunu az önce de söyledim. Kendi program tartışmamızı toplumun daha fazla öne çıkartmak istiyoruz. Hiç kimse 8 Eylül'de değil, Cumhuriyet Halk Partisi'nin program tartışmasına, yaz boyu toplumla buluşacağı Türkiye'nin sorunlarına ilişkin çözüm önerilerine odaklanmalı diye düşünüyoruz. Bulunduğumuz nokta budur. Baştan beri biliyoruz ki ortada bir mutlak butlan durumunu yaratacak bir durum yoktur. Dolayısıyla mahkeme heyeti bunu gözlemleyen bir nokta usul eksiklerini ve usulen süreci yönettiği bir süreç devam etmektedir. Bu işin artık bu dava bence bugün itibariyle bitmiştir. İşimiz çok fazla, işimiz çok yoğun. Türkiye'ye karşı çok büyük sorumluluklarımız var. Dolayısıyla biz mevcut yönetim olarak bunun sorumluluğunu taşıyoruz. Önceki dönem genel başkanımızın da aynı sorumluluğu taşıdığını düşünüyoruz ve artık partinin birlik ve beraberlik içinde daha ileriye doğru yürümesi gerektiğini düşünüyorum.